Merhaba, izle, öğren. Değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Barış'ın eski eşi Gülüm konuştu, Yağmur ve Barış ilişkilerinin sırlarını açıkladı. Tüm detaylar haber akışımda. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve haber akışıma gitmeden önce beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Oyuncu Barış Baktaş'ın özel hayatı bir süredir magazin gündemini meşgul ediyor. Genç oyuncu Yağmur Yüksel ile yaşadığı iddia edilen ilişkiyle çok konuşulan Barış Baktaş, bu kez çok daha çarpıcı bir iddiayla gün yüzüne çıktı. Ünlü oyuncunun eski eşi Gülüm Baktaş, uzun süredir devam eden sessizliğini bozarak ilk kez konuştu. Gülüm Baktaş, magazin dünyasını sarsan Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel ilişkisinin kamera arkası ayrıntılarını ortaya çıkardı. Gülüm Baktaş'ın açıklamaları sadece eski eşinin öfkesinin değil, aynı zamanda yıllardır içinde biriken bir kırgınlığın da ifadesiydi. Duygusal ve zaman zaman şok edici ifadeler kullanan Gülüm Baktaş, konuşmasına "Ben sessiz kalırken onlar her şeyi yapabileceklerini sandılar. Ama artık gerçeği öğrenme zamanı geldi" diyerek başladı. İddialara göre Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel arasındaki yakınlık, Barış Baktaş'la resmi olarak evliyken başladı. Gülüm Baktaş, bu ilişkinin bir dizi setinde başladığını, ilk başlarda sadece arkadaş olduklarını söylediklerini, ancak kısa süre sonra bu dostluğun aşka dönüştüğünü hissettiğini belirtti. Yaşadıklarını anlatan eski eş, zaman zaman gözyaşlarını tutamadı. "Onun mesajlarını evde, oğlumun yanında aldım. O anda kalbim kırıldı. Bir tarafta kocam, diğer tarafta medyanın masum olarak gösterdiği genç bir kadın vardı. Ama o kadın evliliğimin bir parçasıydı. Bunu herkes bilmeli," dedi ve şikayetini dile getirdi. Gülüm Baktaş da Barış Baktaş'ın uzun süredir Yağmur Yüksel ile gizli bir ilişki yaşarken, evi ve ailesiyle ilgilendiğini iddia ederek ikili bir hayat yaşadığını ileri sürdü. Açıklamalar bununla sınırlı kalmadı. Gülüm Baktaş, Yağmur Yüksel'in bu ilişkiyi bilerek ve isteyerek sürdürdüğünü, Barış Baktaş'ın evli olduğunu bildiğini, buna rağmen ilişkiyi bitirmediğini iddia etti. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'i sert bir dille eleştirerek, kamera arkasında başka, sosyal medyada bambaşka yüzleri var. Masum pozlar, romantik paylaşımlar. Ama kimse o pozların ardındaki gözyaşlarını görmüyor, dedi. Tüm bu açıklamalar dergi camiasında yankı uyandırdı. Barış Baktaş resmi bir açıklama yapmazken, Yağmur Yüksel'in de sessiz kaldığı görüldü. Ancak kamuoyunun baskısı, her iki tarafın da yakında yanıt vermek zorunda kalabileceğini gösteriyor. Gülüm Baktaş'ın bu cesur hareketi, yalnızca özel hayatına dair bir sohbet olarak değil, aynı zamanda dergi dünyasında kadınların sesi olma yolunda önemli bir adım olarak da görülüyor. Bu skandalın Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in kariyerlerine nasıl yansıyacağı merak konusu. Özellikle Yağmur Yüksel'in yakın zamanda vizyona girmesi beklenen yeni dizisinden son anda çekilmesi. Bu İfşaların ve iddiaların etkisi ola.